Benden önceki özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Plan Bütçe Komisyonu üyeleri ve milletvekili arkadaşlarımız Sayın Bakan bütçenize ilişkin gerekli itirazları ve açıklamaları yaptılar. Ben tekrara girmeyeceğim. Ancak ben de bir konunun altını çizmek istiyorum. Türkiye'de şu anda gençlerimizin gerçekten baş belası uyuşturucu sorunu var ve bu uyuşturucu sorununu hükümet olarak mutlaka dikkate almanız lazım. Bu konudaki eleştirileri dikkate almanız lazım. Bugün Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da grup toplantısında tüm verileriyle birlikte açıkladı. Bu Türkiye'nin gençliğini, bu ülkenin gençlerini gerçekten geleceğini tehdit eden, hayallerini çalan bir olay. Kimse bunun üstünü örtbas edemez. Baronlarla mücadele ediyoruz, işte cezayı artırdık gibi açıklamalar yetmez. Çünkü uyuşturucu kullanma yaşı ona kadar düşmüş durumda. Bu hepimiz için, ülkemiz için büyük bir tehdit. Bu tehdidi görmezden gelemezsiniz ve bunun için derhal gereğini yapmanız gerekiyor. Bunun dışında ben seçim bölgemle ilgili birkaç hususu belirtmek istiyorum. Sayın Bakan, bizim Gölbaşı ilçemizde sekiz yüz altmışa yakın öğrenci var, meslek yüksekokulu var. Ancak burada yurt yok. Buradaki çocuklarımız, gençlerimiz yurt sorunu nedeniyle çok ciddi mağduriyetler yaşıyorlar. Komşu bir ilçeye gidip gelmek zorunda kalıyorlar. Bu da çocuklara hem ekonomik anlamda büyük bir külfet hem de gidiş gelişte büyük bir sor- soruna neden oluyor. Gölbaşı ilçemize yurdu ne zaman yapacaksınız? Okulu açıyorsunuz, yurdu yapmıyorsunuz. Bu çelişkiyi gidermenizi talep ediyoruz. Gölbaşı ilçemize bir an evvel yurt yapmanızı bekliyoruz. Aynı şekilde Adıyaman'da amatör ve profesyonel lig olmak üzere seksen beş takımımız var ve bu takımlarımızın gerçekten antrenman yapacakları spor sahaları dahi yok. Adıyaman'daki stadyum koşulları ve fiziki yapısı gerçekten talebi karşılamıyor. Adıyaman halkı sizden stadyum bekliyor. Aynı şekilde Kahta, Kahta sıfır iki spor kulübümüzün de hem antrenman hem de sosyal tesis ihtiyacı var. Kahtalı gençler, Adıyamanlı gençler bakanlığınızdan stat bekliyorlar. Gerekli sosyal tesisleri, spor tesislerini bekliyorlar. Bunun dışında Sayın Bakan, geçen yıl yine burada söylemiştim. Bakınız, Adıyaman'ın dört tane beldesinde aradan yıllar geçti, bir halı sahayı daha yapamadınız. Şu an bizim Harmanlı'da, Yaylakonak'ta ve Kömür'de, Pınarbaşı beldelerimizde halı saha yok. Defalarca talep ettik, defalarca sizlere soru önergesi verdik, defalarca gündeme getirdik. Ancak bir türlü yapmıyorsunuz. Buradaki gençler bize şunu söylüyor. Bu dört beldede acaba bunlar C H P'li olduğu için mi bakanlık bizi görmüyor, bize halı saha yapmıyor diyorlar. Biz bu konudaki talebimizi yeniliyoruz. Bu çocuklarımızın, bu gençlerimizin halı saha talebini de bir an evvel karşılayın. Bu çocuklarımızın da spor yapma hakları vardır. Bu haktan mahrum bırakmayın diyorum. Sayın Bakan, ülkemiz dünyada genç işsizlik bakımından kaçıncı sıradadır?
Soru cevapta devam edin.
iki bin iki ile iki bin yirmi iki yılları arasında on beş otuz yaş aralığında kaç genç intihar etmiştir?
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.